Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Diablo Rewas. Bugün sizlerle birlikte Mining Simulator 2'nin ilk videosunu çekiyoruz. Eğer severseniz devamı gelir. Onun için başka bir şey demeyeceğim. Yani bir şey diyeceğim ama yani abone olup like atıp yorum atarsanız zaten bunları yaptığınızı biliyorum yani. Tekrar tekrar söylememe gerek yok. Siz yani bunları yapıyorsunuz. Hoşunuza gidiyorsa beğenin diyorum. Beğenmezseniz hoşunuza gitmemiştir. Eyvallah diyorum. Hani kimseye bir şey zorla yaptıramam. Benim hayat mottom böyle. Neyse. Bugün yanımızda Emre var. Emre ile birlikte çekiyoruz bu videoyu.
Ben
Şimdi Emre gel. Başlayalım. Bunun ilk oyununu oynamıştım ama bayağı değişmiş ya. Daha kaliteli duruyor. Sell diyelim. Ama eski oyun da çok güzel.
değil Ama şey olmuş ya. Hani şey vardı ya böyle. Kürek falan alıyordun. Yine böyle şeyler kazıyordun.
Evet.
O oyuna benzetmişler. Biraz çalıntı gibi olmuş. Hani oyundu. Hazine bulmak Simulator var ya, hazine de buluyordum.
Yani. Evet. Biliyorum. Kod var mı? 2 diye bir baksam mıydı acaba? 2 saniye bir kod var mı diye bakayım ben arkadaşlar. Hemen 2 saniye.
Ve elimizdeki kazma da değil, çapa.
Galiba var. Evet. 2 tane kod var. Bakalım çalışacak mı? Bir release diye bir kod var. Hatta chat'e de yazayım sen de.
Nereye yazıyoruz?
Release diye bir kod var. Bir de FreeEgg diye bir kodumuz var.
Her-
FreeEgg. Evet, FreeEgg de böyle bir tane bize yumurta verdi. Kod şu.
Ne abi? FreeEgg.
Evet. Şimdi bunu hemen takayım ben. Items. Here ores. Pet. Equip diyelim.
Abi bana köpek geldi.
Güzel. Bana kedi geldi. Ben kedileri severim. Kedi gelmesi güzel. 35'e bunu alalım. Sonra geri gelelim.
Atma.
Backpack'e gelelim. Buradan da 15'e şu 10'lu alalım. Daha hızlı para biriktiririz diye düşünüyorum. Ha, ilk başta bu oyun biraz yavaş kasılır. Bu oyunu biliyorum. Bu arada dediğim gibi eğer oyunun yeni yeni videosunun gelmesini istiyorsanız, daha doğrusu bu türde oyunların yeni videosunun gelmesini istiyorsanız bunu yorum atarak, like atarak belli edebilirsiniz. Ben de ona göre bu oyun tutuyor, bu oyunu çekeyim diyorum. Yani onun dışında sizin hangi oyunları sevdiğinizi bilme şansım yok arkadaşlar. Yani bunu bana göstermeniz lazım. Şu oyunu seviyorsunuz, bu oyunu seviyorsunuz. Yani onun dışında ben bilemem çünkü.
Abi 11 bin blok kırdıktan sonra yukarıdan para yağacak.
Ha, kıramayız ki. Çok az kişiyiz.
Abi oyunda çok iyi kişiler var, onlar kırıyor.
Oyun daha yeni çıktı halde.
Bir ay falan oldu.
Ya yani o kadar da şey değil. Ya şey değil de ne bileyim. O kadar güçlenmeleri. O normal ya. Wow. Nereye düştüm ben böyle?
Abi.
Coin chest.
Abi bunda da mı sandık var?
Var da biz. Ha, nereye böyle ya?
Abi hepsi çalıntı oyunların genellikle.
Evet. Aa, bir odayla o aşağıda şey var. Gizli bir yer var, haberin olsun. Ben anca düştüm oraya.
Oha. Abi ben yeni yer açtım. Coin chest var.
Evet, ben de açtım. Ama 100 tane mi ne kesmemizi istiyor. 100 tane bloğumuzun olmasını istiyor anladığım kadarıyla. Ama 100 tane blok taşıyamıyoruz ki biz. Öyle bir sıkıntı var. Rebirth mantığı var mı bunda?
Çok zor kırmak.
Evet varmış. Rebirth mantığı varmış. Olmasa şaşardım zaten.
Evet.
Hemen şuraya şoka gelelim. Buradan backpack'i alalım. Tız çizelim.
Acaba köpek mi alsam? Ay şey yumurta mı açsam? Açtım gitti.
Yumurtalar çok pahalı bu arada. 12.000, 9.
Abi bana şey geldi. Tavşan geldi.
Aa, ucuzmuş lan 55. Aslında açarım. Birkaç tane yumurta açarım ben. Güzel güzel. Ben daha pahalı diye düşünüyordum da.
Abi bana tavşan geldi.
Güzel değil mi tavşan?
Güzel abi.
Güzel işte. Şanslısın.
Abi beni ne ara geçtin ya blok kırmada?
Ben mi? Bilmem.
Aha. Aa abi ben direkt deliklerden atlıyorum. Direkt diğer bölgelere geçiyorum.
Diğer bölgeye geçmek iyi güzel de.
Diğer bölgeye geçtim yine. He. İkinci bölgeye geçtim. Ben kaç tane? 86.
68 tane var. Bir tane egg açayım, bir tane daha. Kaç tane takabiliyoruz ki acaba? 3 tane takabiliyoruz. Dogi çıktı. TM. Aynen 3 tane takabiliyoruz bu arada.
İyi abi.
Pet.
Abi yanındayım.
Yine mi yeni bölgeye geçtik?
Hop, aa abi 5000 para geliyor sandıktan. Abi sandığı açsana, 5000 para geliyor.
Açamıyoruz ki. Ha, 100 blok kırmamızı istiyordu. Evet, açabiliyoruz şu an. 5000 para mı geliyor? Niye o kadar fazla geliyor?
Evet abi. Abi ben dinamit aldım. Kazma olarak.
Oha, harbiden. Rebirth atmak ne istiyor? 5 uf.
Şimdi hop 310'lukta çanta yeri aldım.
Rebirth biraz.
Alamadım.
Ben yukarı nasıl gideceğim şimdi? Surface.
İşte dinamit almasaymışım ya.
Valla The Forge var, ne diyor?
Abi dinamit patlatıyormuş.
<laughs> Ya ben bir tane daha şimdi egg alacağım da Tool'a gelirsem 275 950 3000 3000'e şunu alayım.
Normal. Aa, şuraya geldim.
Back'e gelsem şuradan da bir 310 80 1200'e de bunu alayım. Tamam. Güzel oldu. Güzel bir kazma da güzel.
Abi bu kırılmıyor.
Güzel şey aldım ben. Buradan şöyle yapsak. Ne kadar olmuş, şuna bakayım 2 saniye. Bir tane şundan açayım. 400'lük açalım. Piggy. Ne veriyor Piggy bize? Items. Güzel. Ben şu an çok güçlendim ya.
Yuh. Ay,
Ben yeşil kazmaya aldım. İyi bir de çanta aldım.
abi ben senden daha çok blok kırmam. Aa, aklım gitti. Ben bir tane niye veriyor? Aa düşerim.
Ben blok kırma limitim. Ben daha fazla blok kırıyorum. TNT'li normaldir. Ama bende kazma TNT'den daha iyi.
Abi
Ben bayağı para alacağım ya. Bayağı maden topladım. Bayağı güzel.
Aa. Oha 55 bin ne?
Kim 55 bin aldı? 9K para oldu. Şimdi iki tane daha açabiliyorum bundan. İki tane daha açacağım bundan ek yumurta. Ne çıktı bakalım. Aa, rara çıktı, güzel. %8, 8,5'luk güzel, en nadir çıktı. Yumurtanın. Aa, kalmış işte, neyse. Güzel güzel. Çok güzel. Şunu 12 yap. 12 yap. Şunu tak. Güzel para katlayanı veriyor. Çok güzel. Şimdi şunları silmeyeceğim ya, dursun.
12'ye çıktı abi.
Güzel. Şunu aşağı atmam lazım.
Ben 1900'lük açtım. Çok zor para kasmak şu an.
Ya benim için kolay bu arada. Aa, fosiller iyi para veriyor ha.
Benim için biraz zor. İyi mi?
80 veriyor tanesi.
Aha. Uy.
İn aşağı, in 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 in. Şöyle şuradan kıralım, şuradan da kıralım. Silver'lar iyi para veriyor ya. Fosillerden fazla para veriyor. 110 mu ne veriyor?
Nerede? Opşta yaptı.
Şöyle yapalım. Böylesi daha güzel olacak.
Abi ya.
Şöyle şunu da kır. Ha, şöyle bakalım ne kadar para gelecek.
Bunun gücü.
Üf, 1500 geldi. Güzel güzel. Aa, 10 dakikada bir alınabiliyormuş mu sandık? Ha, güzel.
Abi. Şey gözüküyor.
Aa, fosil yine. Mr. Benefits mi? Claim. Ne verdi bu bize? Tamam. Bana bir şey geldi mi şimdi? Anlamadım ki. Ha, aa, bunlar oyuna başlarken almamız gerekiyordu bizim.
Ha.
Yeter. <clears throat>
Yani geçti onlar. Oyuna başladığımız zaman alsak işimize yarar da. Şu an hiçbir işimize yaramaz. <sighs> Yani siz oyuna başlarsanız benim yaptığımı yapmayın. Buradakilerine tıklayın.
Aha yeni bölge.
Güzel. Oğlum bir tanesi Fırat King diye birisi. Şimdi Legend Dragon çıkarıyor. Bu Robo.
Ben nasıl çıkacağım buradan?
Roblox mu ki acaba? O da çok çıkarması mümkün değil bence.
Oha mega chest mi? 5000 şey.
Burayı ben kırdım.
Şu.
Aa, yeni bölgeye mi geçtim ben şimdi? Evet.
Abi çok zor.
E ben o kadar zorlanmıyorum ya. Kolay.
Ben çok zorlanıyorum.
Ya ilk başta gidip dinamit almayacaktım Jack.
Ne? <laughs> Ne abi?
Yok, dinamiti diyorum, ilk başta almayacaktım. Aslında ben dinamitten daha iyisini aldım. Oo, buradaki egle biraz bir tık pahalıymış ya. Tu. Backpack'ler de pahalı. 125K diyor. Chat'i kapat. Bakayım başka bir şey var mı burada, yok. Aşağı inelim. Şöyle şunu da kırdık mı?
Emerald aldım. Bu çok para verecek kesin. 350 verecek yazıyor ama.
Abi çok iyi veriyor diyor.
Çantam da oldu yine ya.
Aa, sonunda adam.
Sel. Şimdi yukarı gidelim. Surface desem. Yukarı çıksam. Buradan shop desem. Backpack'e gelsek. 4000'lik var. 4 99 Robux. Şu 4000'li alalım. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Hem oyunu gördük. Nasıl bir şey olduğunu anladık. Eğer devam isterseniz devamını çekerim. Büyük bir zevkle çekerim. Benim için sıkıntı olmaz. Belki seri yaparız. Belli olmaz. Dediğim gibi sizin beğenmeniz ve yorum atmanız benim bunu çekip çekmeyeceğim. Siz karar vereceksiniz. O zaman bir sonraki oyunlarda görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar. Sen bir şey demek istiyor musun Emre?
Hayır.
Tamam. Görüşürüz. O zaman hepinize iyi oyunlar. Bye bye.